Merhaba arkadaşlar, ben Ali Ercan Hoca. Yine dop dolu bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Bu sefer 7. sınıf müfredatından fiilde kip ekleri konusunu işleyeceğiz. Herkes çayını kahvesini yanına alsın. Ben bu sefer bitki çayı aldım. Herkes çayını kahvesini alsın ve başlayalım. Fiilde kip ekleri. Öncelikle kip ne demek hocam? Nedir bu kip diye soruyorsanız eğer, fiillerin zaman veya dilek bildirecek şekilde ek almış biçimlerine biz kip diyoruz. Ya zaman bildirecek, şurada gördüğümüz gibi, ya da bir dilek bildirecek, şurada gördüğümüz gibi. Buradan da anlıyoruz ki kip ekleri ikiye ayrılır. Haber kipleri zaman anlamı taşıyanlar, dilek kipleri zaman anlamı taşımayanlar. Bu tablo çok önemli. Hepiniz bunları defterlerinize yazın ve bu tabloyu da mutlaka çizin. Hatta başka bir kağıda çizerek görebileceğiniz bir yere asarsanız bunu çok faydalı olur. Dolabınızın kapağına, çalışma masanıza, duvara, öyle bir yere. Çünkü buradaki ekleri çok iyi bilmenizi isteyeceğim sizden. Şimdi haber kipleriyle başlayalım. Haber kiplerinden birincisi görülen, bilinen, geçmiş zaman. Bilmemiz gereken ilk şey hangi eklerle yapıldığı. D, fiillere d, d eklerini ekleyerek görülen, bilinen, geçmiş zaman anlamı kazandırıyoruz. Eylem geçmişte yaşanmış ve bitmiş oluyor. Eylem tamamlanmış, artık devam etmiyor. Kişinin yaşadığı, tanık olduğu olaylar bu kiple anlatılıyor. Yani böyle bir durum ifade edebiliyorsak, mesela getirdim diye bir cümle kuruyorsam ben bu olayı yaşamış veya tanık olmuş olmam lazım. Anlaştık diyorsam bu olay benim başımdan geçmiş olmalı. Öksürdü diyorsam bu olaya tanık olmuş olmalıyım. O öksüren kişiyi öksürürken görmüş olmalıyım. Boyadılar diyorsam boyama işlemi yapılırken orada olup bu olaya tanık olmuş olmalıyım. Tanık olunan ve kişinin başından geçen olaylar bilinen geçmiş zamanla ifade edilir. D, D eklerini de burada rahatlıkla görebiliyoruz. İşte bunlar görülen geçmiş zaman. Bunu çok iyi bilelim. Yemeğimi bitirdikten sonra sofradan kalktım. Şuradaki D, D ifadesini görüyorsunuz. Kalktı olarak geçmiş. Otobüsün arkasından koştuk. Bak burada var dık dik ama yetişemedik. Bir tane de burada var. İşte geçmişte yaşanmış, bitmiş eylemler bu şekilde ifade ediliyor. Bunları deftere yazıyoruz. <clears throat> 2. Duyulan, öğrenilen geçmiş zaman. Siz bu videodaki her sayfayı durdurup deftere yazıyorsunuz. Benim tek tek söylememe gerek yok. Fiillere eklediğimiz mış miş ekleriyle yapılıyor. Yapılan işi başkalarından duyduğumuzu anlatıyor. Bakın bu duyulan geçmiş zaman az önceki bilinen geçmiş zamandan farklı. Ya başkalarından duymuşuz ya da sonradan bunu öğrenmişiz. Yani o olay yaşandığı sırada biz orada değilmişiz, oradaysak da sonradan bunun farkına varmışız. Okumuşsun, görüyoruz muş, beklemiş, görüyoruz miş, dinlemişsiniz ve yazmışım ifadeleri mış, miş gördüğünüz gibi duyulan geçmiş zaman. Ve her şeye tepki diye dünyaya gelmişsin, gelmiş. O dünyaya geldiği sırada biz orada değildik, o yüzden gelmişsin diye ifade ediyoruz. Lastik patlayınca eve kadar yürümek zorunda kalmışlar. Biz bunu sonradan öğrenmişiz, eve yürümek zorunda kaldıklarını ve kalmışlar şeklinde söylemişiz. Yarışmaya geçen sene 7A sınıfı katılmış. Biz bunu yine sonradan birilerinden öğreniyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar hep geçmişte kalan bitmiş eylemleri anlatıyor. Çay zamanı. 3. Şimdiki zaman. <clears throat> Yine yazılıyor. İşin ve hareketin şu anda, yani söylendiği anda yapıldığı anlamını veriyor. Şu anda demek zaten şimdi demektir. Buradan da bağlantıyı kuruyoruz. Şimdiki zaman. Fiillere yor eki getirerek yapıyoruz. Çok basit. Yor gördüğüm zaman yapıştırıyorum. Orada şimdiki zaman var demek. Makta mekte. İşte bu da bir detay, bir dipnot arkadaşlar. Pek bütün kaynaklarda verilmeyebilir ama ben almak istedim. Makta mekte eki de görüyorsak bir fiilde, o da şimdiki zaman anlamı taşıyor. Bunu da bilmemiz lazım. Çalışıyorum. Bak yoru gördük mü? Gördük. Ne zaman çalışıyorum? Şu anda çalışıyorum. Bitti bu kadar. Uyuyorlar. Şu anda uyuyorlar. Şimdiki zaman. Geçmekteyiz. Mesela Gülek Boğazı'ndan geçmekteyiz. Ne zaman geçmekteyiz? Şu anda geçmekteyiz. Bak bu da şimdiki zaman. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Şimdiki zaman. Şu sıralar öğretmenimin hediye ettiği kitabı okuyorum. Okuyor. Ne zaman okuyorum? Şu anda okuyorum. İşte şimdiki zaman. Yor var zaten. Şunu burada rahatlıkla görüyorum ben. Yolculuk öncesinde son hazırlıklarımı yapmaktayım. Makta mekte, yani son hazırlıklarımı yapıyorum diyor. Şimdiki zaman. Sagopa'nın son şarkısını dinliyorum. Sagopa Kajmer. Yor yine şimdiki zaman, şu anda dinlediğim anlamına geliyor. Bunları da yazdık arkadaşlar. Çok kolay. Gelecek zaman konuşacağız şimdi. Adı üstünde gelecek. Yani henüz yaşanmamış, ileride yaşanacak. İşin, hareketin gelecekte, ileriki bir zamanda yapılacağını anlatır. İleriki bir zaman, gelecek. Fiillere eklenen ecek, acak ekleriyle sağlanır. Ecek, acak, bunu da unutmayın. Ekleri ezbere bileceksiniz. Bunun kaçarı yok.
Yaşayacaklar. Gördüm, burada acak var. Bekleteceğiz. Ecek var. Kazanacaksınız. Henüz kazanmamışlar. Kazanacaksınız, yani ileride. Kazanacaksınız, gördük. Gelecek zaman bu kadar basit. Bu romanı çok beğendim. Eminim sen de okuyunca çok seveceksin. Bak burada beğendim demiş. Bu d değil. Görülen geçmiş zaman. Bunu böyle aldım. Eminim sen de okuyunca çok seveceksin. İşte bu ecek, acak, gelecek zaman. Ben okudum. Benimki geçmişte kaldı. Benimki bitti ama sen henüz okumadın. Sen de okuyunca çok seveceksin diyerek burada bir gelecek zaman vurgusu yapıyorum. Sınavınız yarım saat içinde başlayacak. Henüz başlamamış. Başlayacak. Elimden tut yoksa düşeceğim. Yoksa bir bir yıldızlar düşecek. Bu bir Attila İlhan şiiridir. Düşeceğim diyor. Henüz düşmemiş. Elimden tut. Tutmazsan düşeceğim diyor. Yoksa bir bir yıldızlar düşecek. Yıldızlar da henüz düşmemiş. Bunların da ileride, gelecekte düşeceğini anlatıyor. Bunlar henüz yaşanmamış olaylar ama yaşanacak diyerek ifade ediyor. Bunları da yazdık. Geniş zaman. Son haber kipimiz arkadaşlar, geniş zaman. Bir işin, bir hareketin düzenli olarak her zaman yapıldığını ifade eder geniş zaman. Düzenli olarak ve her zaman, bunların altını çiziyoruz. Bunlar önemli bilgi. Fiillere eklediğimiz R eki ile yapılıyor. Bu R eki yerine göre R, R, I, İr şeklinde bir ünlü harf alabilir başına. Ama temelde R harfi geniş zamanda vardır. Olumsuzu ise geniş zamanın mazmez şeklinde yapılır. Yani bakar diyelim. Bir geniş zaman bakar. Bunu olumsuz yaparsam ne derim? Bakmaz derim. Bu kadar kolay. R ve maz. Bunlar geniş zaman ekleridir. Yakarım diyor. Buradaki R'yi gördük mü? Yakmak, hemen arkasından yakar. Yaparsın diyor. Yapmak, hemen arkasından yapar. Görmezler diyor. Bu da olumsuzu işte mazmez, olumlusu görürler. Orada da R harfini herkes görüyor. Şimdi şu cümlelerdeki geniş zamanları bulun bakalım. Köşe yazılarını her gün düzenli olarak okurum. Zaten her gün düzenli olarak demişse bunun geniş zaman anlamı taşıdığını ben anlıyorum. Okurum demiş. Okumak. R. Şu R sesini gördün mü? Gördüm. İşte geniş zaman, bu kadar. Başkalarını eleştirenler hiç kitap okumazlar. Olumsuzunu yapmış burada da. Okur, okumaz. Ne demiştik? Olumsuzu mazmez şeklinde yapılır. İşte geniş zaman. El elin eşeğine türkü çağırarak arar. Aramak fiil. R'yi gördük mü? Arar. İşte geniş zaman bu kadar basit arkadaşlar. Geniş zaman çok kolay. Bunları da yazdık. Hadi biraz etkinlik yapalım. <clears throat> Şimdi durdur videoyu. Cümleleri defterine yaz ve buradaki çekimli fiillerin hangi zamana göre çekimlendiğini buradaki boşluğa belirt. Ben de çaydan bir yudum alıp geleyim.
Başlayalım. <clears throat> Komşusu bir gün Nasrettin Hoca'nın kapısını çalar. Çalmak. Ar ekini almış. Ar eki neydi? Geniş zaman. Bu kadar. Bunları biliyoruz arkadaşlar. Bunu ekleri öğrendikten sonra yapamayacağınız soru yok. Yarın Türkçe sınavı olacağız. Yarın demiş bak. Yani gelecek. Bak yarın. Olacağız. Acak ecek. Burada bir yumuşama var. Gelecek zaman. Bu kadar kolay. Bu kadar kolay. Küçük kızım her sabah erkenden uyanır. Uyanmak. Fiil. Ir ekini almış. Ir, ir, ur, ür, ar, er. Bunların her biri geniş zamandır. Bu kadar. Şimdi hangi cehennemi cennet yapıyorsun demiş. Yapmak. Yapıyorsun. Bu şekilde parçalarsanız şu ortadaki yoru çok rahatlıkla görürsünüz. Yor neydi? Şimdiki zaman zaten şimdi demiş. Evet. O günden sonra bir daha arayan soran olmadı. Olmadıya bakıyoruz. Orayı olmak fiilin kendisi. Mame olumsuz yapar. Dıdi ki peki. Dıdi neydi? Görülen geçmiş zaman. Geçmiş zamanın da görülen mi duyulan mı olduğunu ayrı ayrı göstermeniz şart, bu tür sorularda karıştırmayın. Bu tarihi cami Osmanlı döneminden kalmış. Kalmışa bakıyorum. Şurada yapayım. Kalmış. Kalmak fiilin kökü. O dursun. Mış, miş. Neydi bu? Duyulan. Geçmiş zaman. Evet, bu kadar. Ben sana mecburum bilemezsin. Mazmez. Mazmez neydi? Daha az önceki sayfada konuştuk. Geniş zamanın olumsuzu. Burada bir geniş zaman. Son olarak adını mıh gibi aklımda tutuyorum demiş. Tutuyorum. Şuradaki yoru gördük mü? Yapıyorsundaki gibi. İşte bu kadar. Tutuyorum. Şimdiki zaman. Evet. Herkes kontrolünü yapsın çözümümle beraber. Yanlışınız varsa düzeltin arkadaşlar. Bir sayfa etkinlik daha o zaman. Bu sefer cümle bazında değil, sadece kelime kelime. Yaz bu tabloyu defterine. Buradaki fiiller hangi kipe göre çekimlenmiş? Buradaki boşluğa belirt. Çaydan da bir yudum al. Çağırır. Şimdi bunları böyle çözümleyerek yapmak daha faydalı olur diye tahmin ediyorum. Çağırmak fiil. Ir ir ekini almış, herkes görüyor. Ir ir eki neydi?
Geniş zaman. Bu kadar kolay arkadaşlar. İstedi, istemek fiil, dıdi ekini almış. Dıdi neyin ekiydi? Görülen geçmiş zaman. Şöyle kısa yazayım uzamasın. Görülen geçmiş zaman. Bitireceksin. Bitirmek fiil. Ecek, sin demiş. Acak ecek neydi? Gelecek zaman. Evet. Uğruyor. Şimdi burada bir not ifade edeceğim. Bu notu da deftere yazmanızı isteyeceğim. Uğruyor kelimesinin kökü uğramaktır. Geçerken bize de uğra gibi uğramak. Yor ekini alınca uğrayor şeklinde değil de uğruyor şeklinde ifade ediliyor. Burada bir ses olayı var. Bu ses olayına biz ne diyoruz? Bunu şimdi not olarak yazacağız. Yor ekini gördüğüm için buna ben şimdiki zaman hemen bunu yapıştırıyorum. Şimdi bir not arkadaşlar. Herkes şu notu defterlerine yazsın. Şimdiki zaman eki olan yor, geniş bir ünlüyle biten fiillere geldiğinde orada ünlü daralması yapar. Uğrayor yerine uğruyor olur gördüğünüz gibi. Şurada A U'ya dönüştü. Buna biz ünlü daralması diyoruz. Bu dediğimi not olarak defterinize yazın. Bir başka örnek şu aşağıda yapalım. Beklemek fiili yor ekini alırsa ne olur? Bekliyor olmaz, ne olur? Bekliyor olur. Bak burada da E'nin i'ye dönüşmesi bir ünlü daralmasıdır. Bir tane daha örnek yapalım. Oynamak fiili. Yor ekini alırsa ne olur? Oynayor değil, oynuyor olur. Bu da bir ünlü daralmasıdır. A'nın U'ya dönüşümü. Bu ünlü daralması notunu defterinize yazın. Bu önemli bir not. Detay bir not olarak sorularda karşımıza gelir. Bunu bilelim. Olacak ifadesine bakıyoruz. Ecek, acak. Bunu burada gördüm. Hemen yapıştırıyorum cevabı. Gelecek zaman. Bu kadar. Bakmışlar ifadesi. Şimdi bunu çözümleyeceğim. Çünkü burada hata yapma ihtimaliniz var. Bu sorularda bazı arkadaşlarımız şöyle düşünüyor. Şimdi bak hatanı göstereceğim. Şuradaki mışa değil de şuradaki ara odaklanıyor cümlenin, kelimenin sonundaki ara bakıyor ve diyor ki burada ar var, bu o zaman geniş zaman öğretmenim diyor. Buraya bakmıyoruz. Fiil kökü nerede bitiyor? Burada bitiyor. Bakmak. Fiilden sonra gelen ek kip ekidir arkadaşlar. Mış miş. O zaman duyulan geçmiş zaman. Buradaki ara bakıp da bu geniş zaman diyemezsiniz. Bakmışlar diyor. Geçmişte yaşanmış, bitmiş bir olay. Böyle geniş zaman olmaz. Buradakiler kişi ekidir. Onlar bakmışlar. Onlar anlamını taşıyor. Kazanmaz. Mazmez neydi bu? Geniş zamanın olumsuzuydu. Bu bir geniş zaman, bu kadar. Çıkmamış.
Çıkmak fiil. Mame olumsuzluk eki. Mış miş neydi? Duyulan geçmiş zaman, bu kadar. Dinlemiyor. Dinlemek fiil. Mame yine olumsuzluk. Bak yine daralma olmuş. Dinlemiyor yerine dinlemiyor olmuş. Yor neydi? Şimdiki zaman. Bu kadar. Başladı mı diyor. Bak burada da soru sormuş. Başlamak fiil. Başladı. D neydi? Görülen geçmiş zaman olacak bu da. Herkes kontrollerini yapsın. Bütün çözümlemeler böyle olacaktı. Evet. Şimdi ödüllü soru zamanı 7. sınıflar. Verilen Serdar Ortaç şarkılarında geçen haber kipiyle çekilmiş fiillerin toplamı kaçtır? Şimdi ben bu ders notlarını hazırlarken Serdar Ortaç şarkıları dinliyordum. O yüzden de dinlerken bunları buraya almak istedim. İki tane farklı şarkıdan alınmış bölümler var burada. Buradaki haber kipiyle çekimlenmiş olan fiilleri buluyorsunuz. Diyelim burada x tane haber kipi var. Burada y tane haber kipi var. Toplamında kaç yapar diye bir soru soruyoruz. Sorunun doğru cevabını videonun altına not olarak yazmanızı istiyorum sizden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkes bu ödüllü sorunun cevabını videonun altına yazsın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Geçen haftaki ödüllü soruyu çözmeyi unuttuk. Son anda hatırladım. Bunu da bu videonun sonuna ek olarak ekstradan çekiyorum ve ekleyeceğim. Şimdi yukarıdaki cümlelerden kaç tanesi duygusal ifade içermektedir diye sormuştuk. Duygusal ifadeler geçen hafta işlediğimiz video konusuydu. Bakalım. Korkudan eli ayağı titriyordu çocuğun. Burada bir duygu var mı? Evet, korku duygusu var. Buyur, bunu aldım. Bu olaya hem üzüldü hem sevindi. Üzülmek ve sevinmek, bunların ikisi de duygudur. Burada da var. 2. Oturduğu sandalyeden kalkmak istemiyordu. Burada bir duygu yok. Bunu almadık. Babasını görünce etekleri zil çalmaya başladı. Etekleri zil çalmak, aşırı sevinmek, mutlu olmak anlamları taşıyan bir deyim. Sevinç de bir duygu olduğu için. 3. Dedesinin elini öpmek için yaklaştı. Burada da bir duygusallık yok. Bunu da almadım. Bizi burada yalnız bırakmasına çok kızdım. Kızdım demiş. Öfke bir duygudur, aldım. 4. Tavşanım çok büyümüş, görünce gözlerime inanamadım. Gözlerine inanamamak bir şaşkınlık ifadesidir. Şaşırmak bir duygudur. Bu da doğru. 5. Aradığımız doğru cevap 5 olacaktı arkadaşlar. Şimdi gelelim ödüle. Yapılan yorumlar arasında yaptığımız noter huzurundaki çekiliş neticesinde tabii ki 5. sınıf öğrencilerimizden Fatma, Erva, Oktar kitap ödülüne hak kazandı. Fatma Erva'nın alacak olduğu kitap Bilgelik Okulu İlk Sır Çözülüyor. Aslı Eti tarafından yazılmış, Kırmızı Kedi Yayınlarından çıkmış. Böyle içerisinde resimler de olan tatlı, güzel, şey, şirin bir kitap. Fatma bu kitabı güle güle okusun. Tabii ki yine Fatma için imzalıyorum. Ali Ercan öğretmeninden değerli öğrencisi Fatma'ya. Ne diyelim Fatma sana söz olarak? Çok canım sıkılıyor. Kuş vuralım istersen. Bugün ayın kaçı? 18'i galiba, değil mi? Evet, 18 Aralık 2020 tarihli bir imza Fatma. Güle güle oku. Evet arkadaşlar, az önceki ödüllü soruyu da hatırlatayım. Bunun yorumunu da aşağı yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.